Hanımım ilacınızı getirdim. İçin. Çok ağladınız, tansiyonunuz yükselecek diye korkuyorum, Allah korusun.
Tansiyon kolay Aysel. İlacı var. Ya yüreğimdeki yangın, onu kim söndürecek ha?
Kim yaktıysa o söndürecek. Levent oğlum yine gelir, merak etmeyin.
Gelmez Aysel. Gelmez. Hem bakma sen. Asıl yangın Levent'imin yüreğinde. Onunkinin yanında benimkinin lafı mı olur?
Olur mu öyle şey hanımım? Onunki baba yüreği ise sizinki de ana yüreği. Hangi ana evladının yanında olsun istemez ki? Hadi için hapınızı.
Oh. Tam beş yıldır şuramda bir taş var sanki.
Bilmez miyim hanımım? Ne gezdiğinizden bir şey anladınız, ne yediğinizden bir şey anladınız.
Şükürler olsun geldi dedim. O taş kalktı sanki. Yüreğim ferahladı. Ama sonra yine gitti. Bu sefer de kocaman bir kaya parçası geldi oturdu şuraya. Evlat bu, evlat Aysel. İnsanın canı. Hep yanında olsun istiyorsun. Yeter ki iyi olsun. Hiç konuşmasın kafi. Of. Seni de uykusuz bıraktım, kusura bakma. Hadi git yat sen.
Ay ne kusuru hanımım, aşk olsun. Hem tembel adam işi uyumak. Günlerce uyumasam aramam. Siz kendinizi üzmeyin. Sağlığınızı yerinde tutun. Bak elbet gelecek, elbet göreceksiniz. Bakın şuraya yazıyorum. Sabrın meyvesi bal olur. Siz kendinizi üzüp dert sahibi olmayın yeter. İnsan dediğin yuvasından başka nereye sığar ki hem?
Gelir mi dersin?
Gelir gelir. Siz üzülmeyin. Ölümden başka her şeye çare var. Hem siz demez miydiniz gün doğmadan neler doğar diye? Bir sabahı bulalım. Ben size bir papatya çayı yapayım da şöyle gevşetsin sizi. Rahat uyuyun.
Sağ ol.
Ay bu saatte kim ki acaba? Hayırdır?
Aysel kapı çaldı, duydun mu?
Duydum hanımım, duydum.
Yoksa...
Kim o?
Aç kapıyı aç.
Oğlum döneceğini biliyordum. Anneciğini bırakmayıp geleceğini biliyordum.
Anne, lütfen. Almam gereken eşyalar var. Tekneyi soydular.
Ne götürmüşler?
Efe'nin... Efe'nin odası açık mı?
Ee, Aysel, anahtarları getir.
Getiririm hanım.
Aysel duydun mu? Efe'nin odası açık mı dedi. Yıllardan sonra.
Şu an şoktayım. Ne oldu ki acaba?
Ay bilmiyorum, öğreniriz. Şimdi burada ya gitmedi ya. Allah'ım şükürler olsun.